Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Ondan önce bugünkü Ankara yarışlarının sonuçlarını şöyle bir değerlendirelim. Açıkçası Ankara'da özellikle ikinci altılıda, her iki altılıda da 5'te kaldık da ikinci altılıda yazık oldu. Akın Sözen yani çok formsuz, çok kötü sürdü. Yani Runner Bull hiçbir yarışında 5-6 gitmemiştir yani. 2-3 giden bir at. Yani bugün yapacağı şey Nestor ve Luminescence'ın arkasına, yani Alaçatı ağasının olduğu yerde Runner Bull gitseydi bugün yarışı kazanırdı. Starttan da galiba böyle bir hafif bir tereddüt ederek çıktı. Özcan'la en iyi çıkan at Akın Sözen'le tereddüt ederek çıkıyor. Ondan sonra içeride kaldı. Karataş da açmadı tabii dışarı rahat çıksın diye Distant Shine ile o da kapattı haklı olarak. Yani kazanabileceği bir yarışı kaybetti. Toplam 19-31 saliseli yarışı kaybetti. İnanın 2-3 dönse yarışı alırdı. Yani bu dün aynı şekilde Saetta'yla virajı 3 boy 4 boy önde dönüyor. 1000 metrelik yarışta yarışı tutuyor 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 potada öbür atı hırslandırıyor. Öbür at geliyor aynada geçiyor. İşte jokeylerin maalesef zaman zaman kaderimizle oynadığı yarışlar oluyor. Bir gün önce de mesela gerçi Ferhan'a tek vermemişti ama Ferhan da mesela Gökhan Kocakaya inanılmaz derecede kötü sürüp yarışı kaybetmişti. İlk ayakta bir tanem Güldüren Kız ve Aslan Seda verdik. Aslan Seda'ya Dilba da yaramadı. Yine rahat geldi. Yine arttıramadı. Güldüren Kız fena koşmadı ama bir tanem çok formda 62 kiloyla kazandı. Aybars'ı önerdik. İkinci at olarak önerdik. Rahat kazandı bence Aybars. Arbedaş'ı açıkçası önde sert tempo olacak diye gelmez diye düşündüm ama kazandı maşallah. Işkın atı bir türlü toparlayamadı Velat Demir. Bence kötü sürdü. O da kötü sürdü. Gökyüzü tek olabilirdi ama gümbür gümbür hazır değilmiş. Gümbür gümbüre aldandık biraz. Can Beşircan'ı vermiştik. 12 lira Ganyan'la geldi. Yine Yuno Moneta'yı da 16.90 Ganyan'la yakaladık. Onu da önerdiğimiz atlardan biriydi. Kayıkçı Berke de yine önerdiğimiz atlardan biriydi. İşte Alaçatı ağasından yattık. Bırakın gitsin ve Taluzek bir de April One önermiştik. Taluzek viraja kadar iyiydi ama ondan sonra arttıramadı. Bırakın gitsin kumda çok iyi atmış. Taluzek'e yine dikkat edelim. Bir sonraki yarışta daha etkili koşabilir. Kösef de ilk atımızdı. Yanıltmadı. İyi bir atmış zaten. Neyse yarınki İstanbul yarışlarına bakalım. İnşallah yarın İstanbul'da başarılı oluruz arkadaşlar. Bugün Ankara 22 milyarda iyi bir paraydı. Yakalanabilecek bir altındı. Gerçi Runner Bull gelse 22 bin vermezdi ama 4-5 bin de verse olsun, en azından takipçilerimize yarardı diye düşünüyorum. Her neyse yarın hemen İstanbul'a ilk koşudan başlıyoruz. 2400 metre çim pistte bir yarış. 5 numaralı Miraor son yarışında inanılmaz güzel koşmuş. Jockey'i çok kötü yer tutmuş. Virajı neredeyse sonuncu dönmüş. Sonlarda çok güçlü gelmiş ve ikinci kalmış. At iri bir at. Güçlü bir at.
Yani iri olduğu için de onu böyle güzel itebilecek bir jokey lazım. İlgilileri en uygun jokeyi Hışman Çizik'i bulmuşlar. Güçlü bir çocuk Hışman. Mira Harun yarın bence zorlanmadan yarışı kazanacağını düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa rahat bir şekilde yarışı kazanacaktır. Düzlük üzerinde yapacağı ataklarla yarışın neticesini alacaktır. Favori midir bilmiyorum ama büyük ihtimalle de favori çıkar diye tahmin ediyorum. İkinci koşuya geldiğimizde 1600 metre çim pistteki bu yarışta 5 numara Malibu'nun oğlu yine Hışman Çelik'te yarışın en şanslı atı. Fakat bu 7 numaralı Hanamichi sonlarda etkili gelebilir. Dikkat! Eğer önde biraz sert bir tempo oluşursa pek de oluşacak gibi görünmüyor ama Cömertoğlu, Kral Onur, belki Fırat Kent biraz öne gidebilirler. Biraz hızlanırsa sonlarda 50 kiloyla Mücahit affetmez Hanamichi ile. Daha önceki videolarımda söylemişimdir. Mücahit Bayır çok beğendiğim bir jokeydir. Yine 2 numaralı Kral Onur son yarışında biraz uzundan etkilendi. O da etkili koşabilir. 5-7-2 arkadaşlar buradaki sıralama. Üçüncü koşuya geldiğimizde 1 numaralı Akkula yarışın en şanslı atı bu mesafede Şahin Semih'i belli bir yere kadar bırakıp atlamaya çalışacak. Yine Şahin Semih'te önde boş kalırsa ikinci ciddi attır. Üçüncü atımızda yine son yarışlar istenilen gibi olmasa da böyle yarışları sever. Mehmet Kaya her an için patlama yapabilir. 6 numara Şahin Ter de etkili bir yarış yapabilir. 1-4-6 buradaki sıralamam arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldiğimizde 1900 metre çim pistte son yarışta banko olarak önerdiğimiz 7 numara Rampage Akın Sözen'den kurtulmuş. Halis Karataş bilmiş. Yani kazanması normal sonuç gibi görünüyor. Yalnız Kocaeli'ndeki son kum yarışı çok hoşuma giden 1 numara Rockabye ters bir yarış yapabilir. 7-1 şeklinde burayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. 5. koşuya geldiğimizde büyük ihtimalle ekürler büyük favori çıkar. Yarın Winner Gets It All ve Spring Attack 6 ve 7 numaralı atlar. Onlara ilk şansı vermekle beraber 8 numaralı Hüma Sultan'ın annesi Hüma Kuş'u tanıdığım güzel bir kısraktı. Annesine çektiyse etkili olabilir. Dikkat. 10 numaralı Light of Darkness yine Gökhan Gökçe ile hazır görünüyor. 11 numaralı Red Cloud. 12 numaralı Watashi no Kiseki. Bu ismi de nereden bulmuşlarsa değişik bir isim. Ve 2 numaralı Finish Him diyorum arkadaşlar. Startı dış olmasına rağmen ters bir yarış yapabilir. 7, 8, 10, 11, 12 ve 2 arkadaşlar. 6. koşuya geldiğimizde ilk atımız Demirkurt. İki yarıştır Ankara'da çok iyi koşuyor. İlgililerini umutlandırdı. Bir üst gruba yazmışlar. Ahmet Çelik atlamış ata. Ayhan Kurşun biliyordu biliyorsunuz cezalı ama yine de iyi koşar diyorum. Demirkurt ilk atım. Formda bir at. Maşallah fiziği de güzel. Yalnız bu 9 numaralı Toros Alberica yavrusu Rebellion diye bir at vardı. Uzun mesafede çok güzel yarışları var. Mesafeyi yapar diye düşünüyorum. Bu 9 numaralı Toros kalite bir attır. Mutlaka yazalım Demirkurt'la beraber. 3 numaralı Don Corleone Bursa'da güzel yarışlar yaptı. Şanslarını İstanbul'da deneyecekler. Ve son at olarak da 6 numaralı Şarlatan mesafe uzun gelmezse etkili olabilir. İlk tercihlerimiz 2 ve 9, daha sonra 3 ve 6 arkadaşlar. 7. koşuya geldiğimizde 1 numaralı Bosna Hersek. Ben bu atı ilk gördüğüm 3. beri tek yazıyorum. 3. sonra 2 yarışta da beni yanıltmadı. Yine söylüyorum, çok güzel fiziği olan bir at, güçlü bir at, fuleli bir at. Yarışın yarın hızlı gitmesi muhtemel. Mesafenin uzaması Bosna Hersek'e yarar. Düzlük üzerinde güçlü ataklarıyla gelecektir ve büyük ihtimalle yarın önde her kim varsa avlayacaktır diye düşünüyorum. Beni yanıltmayacağını düşünüyorum. Bu tay zaten yanlış bilmiyorsam 400 küsür bin liraya satılmış bir tay. Yani yarın büyük ihtimalle Chris Bey mi favori çıkar bilemiyorum. Bosna Hersek mi çıkar ama bilmiyorum. Ama Bosna Hersek bizi yanıltmayacaktır diye düşünüyorum ve sizlere bank olarak öneriyorum arkadaşlar. 8. koşuya geldiğimizde 2100 metre çim pistteki bu yarışta bekleyen atların kazanma şansının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. 2 numaralı Innocent Ghost'un son yarışı çok iyi. Onur Öztürk'ü severim. İyi koşar. 1 numaralı After Tulip Tendürek ikincisi yine iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Bu 8 numaralı Heva'nın son Bursa yarışı tatmin etmedi beni. Yani Deniz Yıldızı etkisiz sürdü diye düşünüyorum. Mesafe uzuyor. Hakim yavrusu etkili koşabilir. Dikkat. Bir de bu 5 numaralı Volt Goes On tam bir çim atı ve tam bir uzun mesafe atı. Bugün Alaçatı ağasıyla yaptıkları sürprizi yarın Hüseyin Şimşek'le Volt Goes On'la da bu ekürü yapabilir. 5 numara Volt Goes On'a dikkat diyorum. 2, 1, 8, 5 arkadaşlar buradaki sıralama. Şimdi 9. koşu çok değişik bir koşu. 3 numaralı Chemical Reaction. Yani o kadar hazır görünüyor ki 600'üne 33, 400'üne 22 mi 21 mi öyle güzel bir yani rekor bir de galop yapmış ama bir taya 2 gün önce o galobu yapmaları bilmiyorum, biraz düşündürücü. Gerçi rahat yapmıştı ama startı da 11 dış start çekmiş. Bütün bu olumsuzluklara rağmen o kadar hazır görünüyor ki yani küçük oynayanlar 3 numara Chemical Reaction'ı tek yazabilirler. Yanına at yazmak isteyenler bu 2 numara Charlie Berkant Gökçe sürebilir mi bilmiyorum ama hep o çocuk hazırlamış. Sahipleri de böyle hazırlayanlara, aprantilere şans verirler. Yazalım diyorum. Büyük bir sürpriz olabilir. 6 numaralı Raul yine fena görünmeyen bir tay ve 7 numaralı Taufan. Ama bu Chemical Reaction'ın kötü koşması halinde bu atlar devreye girebilir arkadaşlar. 3, 2, 6, 7 şeklinde sizlere tavsiye ediyorum. Küçük oynayanlar 3'ü tek atabilir. Ve son ayakta 6 numaralı Sagarmata çok formda görünmüyor. Ama yine de kalitesiyle bu grupta favori. Rakip 2 numaralı Baba Yavuz, 7 numaralı Sarraf Şah, 8 numaralı Çeviksoy, 5 numaralı Spartaküs, 1 numaralı Yamanoğlu ve 11 numaralı Kadeş diye tavsiyede bulunmak istiyorum. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz seviniriz. WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz 0545 625 50 93 numaralı telefona mesaj atabilirsiniz veya arayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar.